Bir yanından şafak sökerken bir baştan bir başa Her gün selam veriyor güneş kurda kuşa Dört mevsim bir yaşarım yok cihanla böyle de bir eş Akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş işte ben Anadolu'yum yiğidim çatıktır kaşım Bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim Yedi oğlum vardır biri arastır bir ucunda serhat Bir kızım vardır dijledir bir oğlum var Fırat İki ikizim var Seyhan, Ceyhan Kıskançlık verirler yağda Her nesneye can verilir yeşil ovada. Bir oğlum vardır uzun boyludur rengi kızıl ya Bir kızım vardır kaşları hilaldir adı Sakarya İşte benim ben, ben Anadoluyum Ben Türk'ün Kürd'ün Zazay'ım, Laz'ım Çerkez'im, Dadaş'ım Dedik ya bir babanın oğluyum, yedi kardeşim Ben Karadeniz'de Laz'ım Hazar denizinde abazım, Bir elimde kemençe, Bir elimde sazım, işte benim ben, Ben Anadolu'yum, Ağrı dağında güvercinim, Bitlis'te ahlak, Van'da gevaşım, Ben Bingöl dağlarında çobanım, Muş ile kardeşim, Hakkari'de ahmet Hani, e Teyran'a kuşum, Ben Cizre yollarında memuzinine yoldaşım, Batman'la petrol, Diyarbakır ovasında pamuk, Melih Ahmet dükkanında kumaşım. Ben Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryaniyim. Antep'te Şahin, Urfa'da Halilurrahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da koşum Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaşım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arabım, Habibi Neccar Ayandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, kır şehir, kırık kale, eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da roman, Marmara'da mamuşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana, Yunus ben Hacı Bektaş'ım Ey sevgili kendine gel Sen bensin ben sizim Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim Beni benden ayırmak ne mümkün Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim Ben anayım, ben babayım, ben dayı, yeğenim, ben eşim Ya Rabbi sana arzım yazım var Ayırma beni haktan Ya Rabbi Koru beni düşmanlardan, dış mihraftan. 35 yıldır ne baharım var ne yazım. Mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım. Ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım. Bu topraklarda vatandaşım.